Oyun canavarından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlerle Minecraft Pixel Art göstereceğim. Her zamanki gibi ee, Phineas ve Ferb'ün e, Ajan P Peri oluyor. Onu yapacağım. Ee, biraz kısa sürdüğü için de yanında bir tane elmayı göstereceğim. Ee, bunun için bloklar görüyorsunuz zaten. Kahverengi blok, turkuaz ve de turuncu normal yün, ee, bir de siyah yün. Şimdi e, üç tane koyuyoruz. Ondan sonra biraz bakmam lazım arkadaşlar, her zamanki gibi. Ee, şöyle bir, iki, üç. Şöyle miydi ya? iki aralık mı var? E, yok, üç. Şöyle bir şey yapıyoruz. Ayakları. Ee, hmm, şuraya bir yün, turuncu yün koyuyoruz. Ee, şöyle şöyle şöyle. Hmm. Burası biraz karışık arkadaşlar. Bayağı bir karışık. Şöyle bir koyalım. Kuyruğuna bakmam lazım. Bayağı. Bir, iki. Şöyle. Bir de böyle herhalde. Sonra bitiyor mu? Ee, hata mı yaptım? Hayır. Şöyle olacak. Ajan P'nin kuyruğu. Şunları mavi yün, turkuaz daha doğrusu dolduralım. Hı, tamam. Ee, sanırsam şöyle yapacağız. Bir dakika arkadaşlar, benim kafam karıştı. Ee, sonra devam ederiz. Evet arkadaşlar, bir işim çıktı. Şunu şöyle koyuyoruz. Biraz da baktım. Böyle. Hmm. Şöyle yapacağız. Evet. Şuraya koyalım. Şöyle şöyle şöyle. Hmm.
Evet. Bunları dediğim gibi ben kendim bulmadım. <sighs> Tablette bir uygulama var, telefonda işte. Oradan bakıyorum. Sonra da size sunuyorum. Ee, evet. Buraya da bir yün koyalım. Gözleri de böyleyken bir değişik duruyor. Şöyle şöyle yapalım. Şimdi şapkası. Böyle yapıyoruz. Biraz bakmam gerekiyor dediğim gibi arkadaşlar. Yoksa kafam karışıyor. Yani anladınız işte. Böyle ve de şurada dört tane koyuyoruz. Ve A C P. Evet. Tam da aynısı yaptık. Sanki kuyruğunda bir şey var ama. Neyse. Ee, elmayı yapalım bir de. Fazladan. Hem elma hem de Ajan P. Ya ikide bir kırıyorum. Bir, iki, üç, dört. Ee, fazla şey yapmadım. Şöyle herhalde. Evet. Şöyle sapına. Şöyle. <clears throat> Pardon. Evet. Böyle bir sapımız var. Sonra bir tane daha koyalım. Şöyle yine şunun aynısı. Bir dakika. Evet. Bir, iki, sonra şu tarafta. iki, üç, dört. Buradan böyle. De böyle. Böyle ve bir elmamızın içi olmayan bir tarafı. Bunu kırmızı yünle dolduruyoruz. Tabii şunu kopyalayamıyorum.
Şimdi kırmızı yünle dolduruyoruz ve çok güzel bir elmamız oluyor. Tabii ki şu beyazlık yerini de yapacağım. Kırmızıyla doldurduk mu çok güzel bir elma piksel artı yapmış oluyoruz Ajan P ile beraber. Evet, sanki biraz hata mı oldu? Yok, aynı. Ee, şurada bir kuyruğunda bir sorun var herhalde. Neyse. Böyle de pek bir fark olmuyor zaten. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha doğrusu beni. Ee, like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.